Şüphesiz şehadet ediyoruz neye? Allah'ı ve onun Resulünü, Hazreti Ebubekir'i, Hazreti Ömer'i, Hazreti Osman'ı, Hazreti Ali'yi ve diğer sahabileri seviyoruz. O zaman ne demek lazım? Ey Allah'ım! Kıyamet günü bizi onlarla beraber haşreyle. İnşallah. Çünkü orada cennet ehlinin ikramı çok büyük olacak. Neyden dolayı? İşte Allah'a itaat, Resulüne itaat, sahabeyi sevmek, onların yoluna gidebilmek. Büyük olacak. Hiç bitmeyecek, genişleyecek o büyüklük. Büyüyecek, büyüyecek. Ne zaman ki cebbar olan Allah Celle Celaluhu tecelli edecek. Tek ve kahhar olan Allah Celle Celaluhu tecelli edecek. Aziz ve gaffar olan Allah Celle Celaluhu tecelli edecek. Ve her şeyi yaratan, bereketlendiren, bizi yaşatan Yüce Allah tecelli edecek. Ve şöyle diyor Allah Resulü. Allah Celle Celaluhu cennet ehline nida edecek. Ya ehlel cennet. Ey ehli, cennet ehli. İnni kad raditu ankum ve hel raditu anni. Ben sizden razıyım. Siz benden razı mısınız? Cennet ehline soracak bunu. Dünyada da iken de sorduğu kişi vardı. Kim? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Sıddık ismini öyle aldı. Ona da sordu. Ben razıyım, ondan soruyor, soruyor. O benden razı mı? Niçindi? Bir gömleğini verdi birisine sadece. Tek olan gömleğini bir fukaraya verdi işte. Allah için verdi. Hiçbir teşekkür beklemedi. Ve verirken de kapının arkasından gizlice böyle elini uzattı verdi. Kim göndermişti ona? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem git Ebu Bekir versin demişti. Üç gün üç gece çıkmadı dışarıya. Çünkü üstüne giyecek bir şey vardı. İç çamaşırlarıyla kaldı tabiri caizse. Aldı, utandı Allah'tan. Biz ne kadar utanıyoruz ya. O Allah'tan iç çamaşır dediğimiz setravet de kapalı yani. Biz neler ne şekilde duruyoruz acaba? O utandı ve gitti hasırı sardı. Etrafı böyle durdu. Ayet indikten sonra gitti. Peygamber sorunca dedi, ne yaptın sen, ne ettin? Hiçbir şey yapmadım. Allah'tan geleni kula verdim. Ve başladı dönmeye Mevlana gibi. Mevlana da oradan aldı işte. Ben Allah için verdim. Allah'ın bana verdiğini Allah'a verdim. Ben bir şey yapmadım. Sanki suçluymuş gibi ha. Keşke onlar gibi olabilsek.